Nurhanın El İşileri YouTube kanalımdan merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel, farklı, halkalı, harika bir modelle sizlerle birlikteyim. Modelime geçmeden önce bugün bayram. Hepinizin bayramını kutlar. Nice nice mutlu bayramlar dilerim. Dilerseniz modelime geçelim. Modelimize motiflerden başlayalım. İpimi alıyorum. İpimi kapattım. Bir halka alıp halkaya bir sık iğne batıp sabitledim. 1 2 3 4 zincir çektim. 2 sefer tığıma doladım. Üçlü trabzan yaptım. 1 2 3 zincir çektim. Trabzana sık iğne dolduruyorum. 2 3 4 5 6. Tekrar halkaya bir sık iğne battım. İkinciyi battım. 1 2 3 4 zincir çektim. 2 sefer tığıma doladım. Üçlü trabzan. 1 2 3 zincir çektim. Trabzana dolduruyorum sık iğne. 2 3 4 5 6. Yine halkaya bir sık iğne, 2 1 2 3 4 zincir, 2 sefer tığıma doladım. Üçlü trabzan, 3 zincir, bu şekilde 5 tane tamamlıyoruz. Sonuncuyu yapıyorum.
Tekrar halkaya 1, 2 sık iğne, bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Motifimizi bu şekilde tamamladık. Diğer ipimi alıyorum. İpimi sabitledim. Motifimi alıyorum. Yaprağın tepesine bir sık iğne battım. 1, 2, 3 zincir. Tekrar aynı yere battım. 1, 2, 3, 4 zincir. Araya battım, kapattım. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. Bir sonrakinin tepesine battım. 1, 2, 3 zincir. Aynı yere battım. 4 zincir araya batıyorum. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 zincir aynı yere. Motifimizin 4 bir çevresini geçiyoruz bu şekilde. Son 4 zincirimi çekip tepeye battım, tamamladım. Bir zincir çekiyorum. Bunu bu şekilde bırakıyorum. Tekrar beyaz ipimi alıyorum.
İpimi sabitledim. Motifimi alıyorum. Ters çeviriyorum. Tepeye bir sık iğne battım, kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir çektim. Diğerine battım, kapattım. Tekrar çevirdim. Bir sık iğne battım. Bir trabzan, 2 3 4 5 6 7 8 9. Başlangıç ipini arada kaybetmeye çalışıyorum. 10 11 12 13 14, bir sık iğne, 2. İpimi kesiyorum. Tekrar kırmızı ipime devam ediyorum. Dibine bir sık iğne battım. Trabzanların tepesine birer birer sık iğne batıyorum. Sonuncu sık iğnemi battım. Bu şekilde tamamladım. Yine ipimi kesiyorum.
Motifimi bu şekilde tamamladım. İpimi toparlayıp dönüyorum. Motifimi bu şekilde iplerini temizleyip döndüm. Motiflerimizin arasına bu şekilde 3 tane yaprak yapıyorum. Yaprağıma devam edelim. Bir zincir çektim. Dibine battım, bir trabzan. 2 sefer tığıma doladım. 2 trabzan. 3 sefer tığıma doladım. 3 trabzan. Yine 3 sefer tığıma doladım. 4 trabzan. 1 2 3 zincir çektim. Sık iğne dolduruyorum. 2 3 4 5 6 7. Aşağı trabzana battım. 1 2 3 4 5. Yanındaki kutuya battım, kapattım. Bir zincir çektim. Bir örümcek kapattım. 2 sefer tığıma doladım. Üçüncü kutuya battım. Üçlü trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Motifimi alıyorum. Tersi bana gelecek şekilde yıldızın tepesine battım, kapattım. Tekrar bir zincir çektim. Sık iğne dolduruyorum. 1 2 3 4 5 6. Yine yanındaki kutuya battım. Bir zincir çektim. Bir örümcek kapattım. 2 sefer tığıma doladım. Üçüncü kutuya battım. Üçlü trabzan, yine bir zincir çektim. Ay ile yıldızın arasındaki sık iğneye battım, kapattım. Bir zincir çektim. Sık iğne dolduruyorum. 1 2 3 4 5 6. Yanındaki kutuya battım, kapattım. Tekrar bir örümcek. İkinci kutuya, üçüncü kutuya battım, kapattım. Modelimizi bu şekilde tamamlamış olduk.
Gerçekten de muhteşem bir model oldu. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı, değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.